Ben Ebrar Kurtçu, Mucit Kızlar Robot takımının takım kaptanıyım. Takımımız Çorum Gençlik Merkezi ve Mucitler Teknoloji Spor Kulübü öncülüğünde Şehit Osman Arslan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri ve öğretmenlerinden oluşmaktadır. Takımda yazılım görevindeyim.
Ben Ağustos Eslem Savaş, mekanik tasarım görevindeyim.
Ben Betül Yetkin, elektrik elektronik görevindeyim.
Ben Buse Özçetin, mekanik tasarım ekibindeyim.
Ben Şevval Şen, yazılım ekibindeyim.
Ben Reyyan Küçükazkalı, yazılım ekibindeyim.
Merhaba, ben Zümra Korkmaz, elektrik elektronik görevindeyim.
Mucit Kızlar takımından Sude Nur Yavuz, mekanik ve tasarım.
Robotumuzun şasisini 1 milimetrelik sacdan CNC aracılığı ile kestirdik ve büktürdük. Robotumuzun tekerlerini ve robot kolunu 3D printerla bastık. Deneyap kartımızı ve motorlarımızı bağladık.
2 adet deneyap kart, 2 adet DC775 motor, 3 adet MG995 servo motor, 2 adet MG90 servo motor, 1 adet 2S batarya, 1 adet deneyap motor sürücü, 1 adet deneyap kamera, 4 adet mesafe sensörü, 1 adet bıçak sigorta, 2 adet kumanda kolu, 2 adet on-off anahtarı.
Tamam. Tamam. Şu kaldı. Şu beyaz yeri çevir. Bu muydu, şu muydu şimdi? Şura mıydı, şura mıydı? Bu buraya girmez, buraya. Şu Robolik yarışması için malzemelerimiz geç geldiğinden dolayı video için robotumuzu çalışır hale getiremedik. Malzemelerimiz geldi ve robotumuzu Ağustos ayında bitirmeyi planlıyoruz.